Yeniden bir Melon Sandbox. Melon Doors da geliyor sonunda. <coughs> Seve seve çektiğim bir seriydi. Ama biraz ara verdim. Yılbaşı kutlaması. Yılbaşına özel video. Lan. Oğlum Doors'a geldik. Abi yine ya. Şu bölümden bir kurtulamadık. Oğlum ne kurtulması lan? Ben bunu hep izliyordum değil mi abi? Evet ben sana telefon almıştım izle diye. 1200 bin 1 milyar izlemeye çıkartmışsın lan videoyu. Abi o kadar da değil yani. Oğlum ha, çıkarmışsın. Orada şaka yapma. Ne dedin abi? Hatta bir katrilyona çıkarmışsın. Dondasilyona çıkarmışsın. Lan abi ne saçmalıyorsun ya? Burada karblo var. Acaba bunun içinden ne çıkacak? Evet, bir şey çıkmadı. Lan şişe çıktı. Bottle Flip Challenge. Oğlum bunu yapacak kadar güçlü değil şişe. Uy abi Bottle Flip Challenge yapalım. Oğlum şu an videoya giremedik. Dur. Selamun aleyküm. Aleyküm selam birader. Kimi beklerdin? Seni beklerdim. Lollipop. Ne diyorsun lan sen bana? Şişko. Daha altında don yok, hala bize karşılık veriyor. Allah Allah. Git bir kendine don bul. Bak bu buz sarkıtını sana saplarım he. Bu sarkıtı bana saplama sakın. Sapladım bile. Bak bacağım dondu. Don. Bak onu da dondurayım da etkisiz hale gelsin. Esad'ı çökerttik lan. Harbiden oğlum adam bildiğin Esad'ı çökertti. Ne?
Nerede lan şu Frizgan? He? Oğlum oyuna daha yeni gelmeyen silah nasıl aldın sen? Oğlum geldi ya. Adam bana verdi. Neyse şimdi. Lan Tomato. Senin burada ne işin var? Dur birader, sana bir şey vereceğim. Şu şişeyi bir tutar mısın bu lazeri? Tamam tutayım. Ama bize yansıtma. Katrilyoner izlenmiş. Aha. Dondu. Şimdi Tomato sen bunu ne yapacaksın? Bunu kafama takacağım. Cidden mi? Evet, hatta takıyorum. Lan ne oldu sana? Oğlum ben de bilmiyorum, hareketsiz kaldım. Lan bu şişe seni fizledi. Ne yaptın? Hemen bunu kırıyorum. Aha, frizden açılıyor vücudun. Eski haline geri döner. Allah. Bunun eski halime geri döndüm lan sonunda. Oğlum şu robotu bir getir bana. Yeni özelliği falan varmış. Nereden biliyorsun? Metal olmuş adam. Çekil lan bir. Ha. Şimdi bitti lan. Yeter. Artık metallikten çek. Aşağılık robot. Lan adamın silahı. Abi ben gidiyorum abi yapma. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Şimdi bitti. Hemen bunu freezeliyorum. Aha. Şimdi bitti robot. Gözüme ne tutuyor? Gözüm yanıyor. Böyle olur işte sana. Metalmişsin demek. <clears throat> İyice ne bir seni donduralım.
Yeter. Sonunda lan. Şu Doors kapısından bir girelim. Dın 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 dın. Gaz maskesi vardı yanımda. Onu takayım. Gaz maskesi, gaz mask, gaz mask. Astronot kaskıyla da oluyor ama ben gaz maskesi takacağım. Neredeydi o? Heh, burada. Taktık maskeyi. Pis gazlar çıkmaya başlayacak. 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1 ve 0. Lan açıldılar. Gazlar yayılıyor. Çok pis kokuyor bu gazlar. Ama neyse ki gaz maskem var. Hemencecik geçtim. Aha, gazlar çekiliyor galiba. Tamam, bu maskeyi de çıkarayım. Yoluma devam edebilirim. İnşallah bir şey yoktur ya. Neyse gidelim. Aa, aa, ayağım. Ayağım. Pumpkin. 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 Melon sesi mi? Ama orada. <coughs> Ayağı galiba kapana yakalanmış. Lan onu ben Seek için kurmuştum. Niye bastım? Kanka nereden bileyim ya? Ha, yine kıstırdı beni. Hı. Kanka atla. Uuu. İğnenin üstüne düş. Lan yine totama batacak. Neyse batayım. Oh. Lan bu canlandırmaymış ya. Regulatormuş. Neyse kanka. İyi ki bastın şu regülatörü bana.
Neyse. Hadi devam edelim. Degrotov bas ya, ayağı kırıldı. Degrotov hayat kurtarıcı yine. Allah. Aha geliyor geliyor. Sik geliyor. Ne ne ne. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Aha. Sen bizim düşmanımızsın. Ne düşmanı? Ben sizle dost olmaya gelmiştim. Tamam tamam. Çık hemen. Sonunda ya. Sonunda çıktım ya. Lan bu virüsün PC de ne? Tamam. Melon 3 deyince saplıyorum. Tamam. Arkasına geç. Allah! Sik tut. Adam bozulmaya başladı. Acaba içinden kim çıkacak? Gitti. Vallahi biri çıkıyor. Lan Glitch, senin burada ne işin var? Lan oğlum niye varlığımı öldürdünüz ya? Ne güzel varlığım vardı benim. Ama şimdi daha güçlüsü. Lan yine Warden oldu bu adam ya. Kaç kere Warden oldu ya. Rüyamda bile bu adamı gördüm. Neyse gel buraya, sana da saplayayım. Oh. PUBG arkada kılıç. Oo. Balkabağı. <coughs> Tamam, adamın kolu şu an halsiz. Oo.
Aa, kristal parçalandı. Geliyor. Büyük şey geliyor. Ne oluyor? Lan İsnovix Recep İvedik. Oğlum beni niye yaptınız ya? Lan oğlum İsnovix sen nereden çıktın birader ya? Ben seni izliyorum. Üyeliğimi geri ver, anladın mı benim? Abi sadece 20 Aralık'a kadardı o ya. Vallahi. Bırak artık beni ya. Seni neden bırakayım lan ben? Benim üyeliğimi ver. Split olurum yoksa. Tamam tamam. Gerçek İsnovix görsün bir YouTube'da, tamam. Sana verir üyeliğini geri. Hediye. Git bir pırt yapma bizim yanımızda. Lan yine pırt yaptın ya. Bak yapma. Yapma. Üf, koktu ya. Püf. Tüf. Koktu lan. Herkese gaz maskesi. Recep İvedik hariç. İsnovix, Recep İvedik. Lan ne ısırıyor taşamızda. Herkes alsın da. Lan osuruk kokuyor. Lan sen de al. Abi osuruk koktu ortalık ya. Harbiden ya. Osuruk kokusuyla adam yanıma geldi. Git lan buradan. Osuruk. Neyse ben uzaya gidiyorum, hadi görüşürüz. Adam uzaya gitti. Neyse gaz maskelerini çıkarak. Uh be. Sonunda yani. Birkaç saat. Uh be. Şu Recep'i geberttim artık. Ne geldi ya? Paraşütle atladı adam üstümüze. Öyle oldum. Vallahi artık yeter ya. Video bitti.